Herkese merhaba sevgili değerli dostlar. Karşınızda bir Courier aracımızdayız. Daha önce de yaptığımız aracımız. Bu sefer lastik sensörüyle alakalı sorun yaşıyor. Jantlar değişik arkadaşlar. İnce yanak. Yani bu lastik değişir, patlar, bozulur, pili biter. Aracımızdaki verilen arızaya birlikte bakalım. Aracımız şu an lastik basıncı yanıp sönüyor. Lastik basıncı kontrolü arızalı diye uyarıyı görüyorsanız arkadaşlar, bunu bilgisayarla kodlayarak tamamıyla kapatma yapıyorum arkadaşlar. Veya düzeltme yapıyorum kabul ettiği anda araç. Ee, kimisi dönüşe göre sensörsüz hale getiriyorum. Kimisinde tamamıyla kapanmış oluyor. Burada da sistemimizi bu şekilde gördüğünüz gibi sürekli siz restart yapıyorsunuz. Ben size restart'a geleyim, ayarlar. Buradan değil, araç. Lastik basınçlarınızı kaydet diyorsunuz. Bu sü- sürekli kaydedildi. Ekran gitti. E, bilardo topu gibi vuruyorsunuz, gidiyor, dönüyor, geri geliyor arkadaşlar. Teker dönünce uyarı geri geliyor. Ben arızalıyım diyorum diyor araç, siz sonra diyorsunuz. Sonra sonra diye artık canınızı sıkmaya başlıyor bir müddet sonra. Zaten sistem çalışmıyor, arızalı diyor. Lastik sensörleri arızalıdır, el kitabına bakın diyor. Bunu da aracımıza artık sensörsüz halde yapacağız biraz. Arkadaşlar, aracımızın lastik basınç sensörünü sorun belasını kapattım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi lastik basınç ışığı artık olmaz. Gerek de yok zaten, lastiğinizi kendi kendiniz kontrol edersiniz. Aracımızda tamamıyla kökünden kapattık arkadaşlar. Yani bu sensörle siz bir tane aldınız, gene sorun verecek. Aldığınız zaten çakma, bayiden almadığınız için çakmadır arkadaşlar. Orijinal diyen iyi bir para ister zaten. Gerek yok. Aldığınız bu bozuk çıktı veya e, sağlam çıktı oldu, öbür taraftan yine sağ teker, arka teker, öbür teker, bu teker. Yine nitrojen gaz kullanmıyorsunuz aracınıza. Normal sulu hava kullanıyorsunuz. Nitrojen gaz neden var o zaman? Sensör için var. Pil ve anakartın olduğu yerde su olmaz arkadaşlar. Gene sorun yaşarsınız. Bir çukura denk geldi, gene bozarsınız. Yani karlık yazlık lastik değişiminde gene sorun yaşarsınız. Bir lastiğiniz patladı, usta baktık, gene bozarsınız. Yani bundan kurtuluş yok. En güzel kurtuluş bu şekilde ama bilinçli bir şoför olun arkadaşlar. Lastiklerinizi kontrol edin. Haftada bir üç gün kontrol edin. Harekete geçmeden önce lastiklerinize bir bakın veya sürüşünüzde bile arabanın gidişinden bile anlayabilirsiniz lastiğinin indik olduğunu. Gitmemesinden iner bir kontrol edersiniz. Hiçbir zaman sorumlusuzluk yapmayın. Başınıza büyük belalar gelmesin amacıyla. Abimizin harcını da yaptık arkadaşlar. Burada ışık yok zaten. Yine buradan yine menüsünde bunda da kapatabilirdim ama yine lastik basıncı kaydedin der. Devam et derim. Buradan Bunu da bırakmış olduk. Bu şekilde abimiz Selim abimizi mutlu ettik. Arkadaşlar yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. Bu sorunları yaşıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Numaram sıfır beş otuz dört dokuz otuz üç sıfır elli altı. Ee, YouTube kanalımda diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Yerim Adana'da, dediğim gibi birçok ilde şubem var. Sizlere yardımcı olabilmek için buradayım. Bu sorunlar insanların kafasının, beynini yer arkadaşlar, kemirir. Bunu da bu şekilde e, sorunsuz halde e, trafikte canınızı sıkmamış olur. Bunu da aracımıza bu şekilde yaptık. E, YouTube kanalıma abone olup takip edip destek verirseniz bana sevinirim kardeşlerim. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.